Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kumrunun yırtıcı kuşun kumruyu yakaladığını anlatacağız. Kumrumuz ben aşağı oynamaya giderken yırtıcı bir kuş tarafından saldırıya uğradı. Ben aşağı iniyordum. Cama minik bir kuş minik bir kanat çarptı. Sonra bir anda devasa bir kanat çarptı. Ben de tabii korkudan, heyecandan aşağı inip baktım. Bir baktım böyle almaya çalışıyor minik kuşu, gördüğünüz kuşu. Ben de direkt yırtıcı kuşa taş attım. Bir iki tane sonra onu piş piş diye itekledim. Kuşumuzu aldım, hemen eve götürdüm. Birazcık kan akmış. Yaralı kuşumuz evimizde.
İyileşince inşallah doğaya salacağız.
Kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.